Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar. Bugün on üç on dokuz Mart tarihleri arasındaki aşk ilişki durumumuza ve aklımızda kişiyle olan e, hakim enerjileri okumaya çalışacağız arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi bunlar genel kolektif okumalardır. Kolektife armağandır. Özel okumalar için Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında adresimiz mevcuttur. Şimdi bakıyoruz sevgili Başakların aklındaki kişileri. Şöyle. Evet. Sevgili Başaklar, on üç on dokuz Mart tarihleri arasında sizin aklınızdaki kişiye karşı enerjileriniz ne yönde olacakmış? Tarota soruyoruz bakalım. Evet. Sevgili Başaklar. Şimdi bir de ne olur, neye karar verir diyoruz. Aklımızdaki kişi e, ve biz ne yaparız? Şöyle. Hangi enerjide olurmuşuz? Ve gerçek, somut gerçeklik ne olurmuş? Bizi bekleyen somut gerçeklik on üç on dokuz Mart tarihleri arasındaki somut gerçeklik ne olurmuş? Hazırsak başlıyoruz. Evet, hızlı bir şekilde açıyoruz. Sevgili Başaklar. Evet. Şöyle.
Şimdi e, sevgili Başak Burçları ve akıllarındaki kişiyle alakalı sanki böyle aynı iş yerinde çalışıyormuşsunuz gibi veya aynı apartmanda oturuyormuşsunuz gibi veya aynı topluluğun, aynı grubun içindeymişsiniz gibi bir bilgi geldi. Diyor ki benim meselem iş güç ve bu topluluğun içindeki olan rolümüz şeklinde geldi. Ee, sevgili Başakların aklındaki kişi bu ilişkiyi yeniden inşa etmek istiyor olabilir veya bu ilişkiyi nasıl inşa tekrar, belki ayrılık dönemi yaşıyorsanız eğer, diyor ki nasıl yeniden bir araya gelebiliriz diye. Ee, tılsım üçlüsü bir taraftan üçlü ilişkiyi anlatır, bir taraftan yeniden ekip çalışmasını anlatır, bir taraftan da bizim açılımımızda bu hafta on üç on dokuz Mart'ta Başakların altı, aklındaki kişi bunun nasıl gerçekleşeceğini veya tekrardan inşa etme konusunda neler yapabileceği konusunda düşünüyormuş arkadaşlar. Sevgili Başaklar'da e, bu konuyla ilgili değnek asıyla hareketin, ateşin, e, tutkunun tekrar canlanmasını, e, onun e, bununla alakalı yeniden bir fırsat beklediğini görüyoruz ki sistem de sevgili Başaklara bu fırsatı verecekmiş. Seni nasıl görüyor aklındaki kişi dediğimizde diyor ki seni çok, e, sizin e, onu çok özlediğinizi, gönül al, gönlünüzü almasını beklediğinizi düşünüyormuş. O şekilde görüyormuş. Yani sizin onu çok özlediğinizi, ancak e, kendinle yüzleştiğinde, karşı karşıya geldiğinde, bu süreci sorguladığında, e, kendi kendine iç hesaplaşma yaptığında e, haksızlık yaptığınızı düşündüğünüzü düşünüyormuş aklınızdaki kişi ve e, sizin e, çok onu çok özlediğinizi düşünüyormuş arkadaşlar. Sizi nasıl görüyor dediğimizde sizi özlem dolu görüyormuş. Çok özlediğinizi görüyormuş ki bu ilişki sanki şey gibi e, sevgili Başaklar, e, aklınızdaki kişiyle ilişkiniz çok uzun yıllara tecrübe tekabül eden bir ilişkiye benziyor. Çünkü kupa altılısı bunu anlatır. Derin, yoğun özlem ve e, uzun süreli bir ilişkiyi anlatır. Bu konuyla ilgili siz de hesap, iç hesaplaşma yaptığınızda oldukça özlediğinizi düşünüyormuş karşı taraf. Peki sevgili Başaklar, siz nasıl görüyormuşsunuz onu dediğimiz zaman aslında karşı tarafında e, sabit enerjilerde ve güvenilir enerjilerde olduğunu, yalnız size karşı adım atmayacağını görüyormuşsunuz sevgili Başaklar. O ki o kimseye ihtiyacı yoktur. Tek başına e, güvendedir, tahtında oturmaktadır. E, anne anlamına da gelir bu. E, e, Tılsım Kraliçesi kibar, naif, mağrur, e, kendi ayakları üzerinde durabilen, hep bana çalışan kadını hatırlatır bu. E, diyor ki beni sürekli e, Başak Burçları e, aklındaki kişiyi şöyle görüyor, e, şöyle istiyormuş, görüyormuş. Beni sürekli erteliyorsun, yine erteledin gibi.
Yani bir erteleme enerjisi çıktı arkadaşlar. Zaman kazanma, süreci uzatma, bugünün işini yarına bırakma, kaçırılan fırsatlar. Yani siz diyorsunuz ki e, aklınızdaki kişiyi sürekli erteleye erteleye en sonunda böyle bir sürü fırsat kaçırdık gibi düşünüyormuşsunuz. Sevgili Başaklar, karşı taraf sizden ne bekliyormuş aklınızdaki kişi? E, az önceki açılımda da çıkmıştı. Her şeye arkamızı dönüp sıfırdan başlamayı istiyoruz. Seninle yeniden e, yeni dünyaları keşfedelim, yeniden dünyamızı kuralım. Geçmişte ne yaşamışsak yaşamışız, olumlu, olumsuz. Yeniden e, bu aşkı ilk defa tanışıyormuş gibi e, yeniden başlatalım şeklinde e, bir beklentisi varmış arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Sizin ondan beklentiniz tutku. E, zaten e, sevgili Başaklar, e, Başak Burçları çaktırmasa da aslında tutkuludur. Kendini hizmete verse de insanlara yardım amaçlı dünyaya gelmiştir Başaklar ama e, tutkulu da, tutkuludurlar da yani Başaklar. Diyorsunuz ki buraya bir kart çekelim bakalım. Tutku mu yoksa şuradan bakalım. Ben içimden e, tutku olarak öyle hissiyat geldi ama evet. He. Tutkularından, e, tutkularınızdan korkuyormuşsunuz. E, ne bekliyoruz dediğimizde o e, harekete geçelim. Yeniden her şeyi unutup yeniden başlayalım. Bu dünyamızı, aşkımızı yeniden kuralım. Buna benim cesaretim var. Bununla ilgili düşünüyorum derken siz kendi tutkularınızdan, kendi isteğinizden, kendi arzularınızdan korkuyormuşsunuz. Neden korkuyormuşsunuz? Bir daha çekelim. Sebep? Yine ayrılırız diye korkuyormuşsunuz sevgili Başaklar. Peki burada bakalım neymiş? Yapmak istedikleri korkular dediğimiz zaman diyor ki şu anda sadece e, aklınızdaki kişi elini kolunu bağlamış sevgili Başaklar, hayattan memnun olmayan, mutsuz, hiçbir şey yapmak istemiyorum diyor. Sessizliğe bürünmek istiyorum, konuşmak istemiyorum diyor. Dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme dedi. Yapmak istediği ruhen kendisini dinlendirmek, e, bu ilişkiyle alakalı fazla yorum yapmamak, fazla açıklama yapmamak e, ve e, kendi mutsuzluğuyla baş başa kalıp e, belki de içsel yolculuğunda sessiz, sessizliğe e, gömülerek ilişkiyi tekrar değerlendirmek istiyormuş e, sevgili Başakların aklındaki kişi. Peki siz ne yapmak istiyormuşsunuz? Sen benim ruh eşimdin. Ne dedik? Ne yapmak istiyor dediğimiz zaman alışılan veya bağlanan, bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek dedi. Ee, belki de e, sevgili Başaklar artık yani ikiz alev, ikiz ruh olduğunuzu bildiğiniz halde bunu iki senaryoyla anlatabiliriz. Ya bulunduğunuz ortamdan vazgeçip aşkınıza e, gitmek istiyorsunuz aklınızdaki kişiye ya da e, aşktan mı vazgeçeceksiniz? Bakalım buraya bir neymiş? Tekrar bir çekelim. Neden vazgeçtiğini anlamadık. Bakalım. Evet.
Evet, suçluluk hissetme dedi. Ha, anladım şimdi. Sevgili Başaklar, belki bu ayrılık sizin yüzünüzden olduysa eğer, o benim aşkımdı ee, ve ben vazgeçtim, arkamı döndüm diyorsunuz ama tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, bu ilişkiyle ilgili kendinize kızdığınızı ve suçluluk hissettiğinizi görüyoruz sevgili Başaklar. Ve e, ne yapmak istiyor dediğimizde de e, adım atar mı dediğimizde de evet, aklınızdaki kişi seninle ben dünyanın her yerine gelirim, seninle koşa koşa yeni limanlara yelken açarım, seninle yeni limanlarda yeni yeni bir yuva kurabilirim dedi sevgili Başak aklındaki kişi. Ama e, siz çok tedirgin olduğunuzu, e, adım atar mı dediğimizde o hazır adım atmaya ama e, sizin e, geçmiş tecrübelerinizden dolayı biraz daha temkinli ve tedbirli olduğunuzu gördük. Peki bu işin sonunda Başak'ın aklındaki kişi ne yaparmış? Evet. Onda da bir suçluluk duygusu. E, zaten burada da suçluluk duygusu çıkmıştı. Sizde de çıktı, onda da çıktı. Demek ki karşılıklı bir şey var. E, suçluluk duygusu devam edecekmiş. Başaklar siz ne yapacakmışsınız bakalım. Evet, gücü ve cesarete gelip aslında e, bu ayrılık korkusundan veya suçluluk duygusundan kurtulup ilişkiyle alakalı güçleneceğinizi, daha cesur adımlar atacağınızı, belki de kendinize olan güveninizi daha da hissedeceğiniz bir döneme girecekmişsiniz. Peki real, gerçekte somut olarak ne yaşanacakmış dediğimiz zaman, evet, tılsım sekizlisi bu ilişkiyle ilgili belki çalışma yapılsa da, yani çaba iki tarafta bir birbirine karşı bu ilişkiyi kurtarmak adına çabalamaya çalışsa da, başlasa da yani bu hafta, ancak bu eğer kılıç üçlü bir ilişki söz konusuysa mevcut durum devam edecek dedi. Bakalım şu, şuradan çekelim bakalım. Öyle kalmasın. Başaklar ve aklındaki kişiyle ilgili bir üçlü durum çıktı. Ya da derin kalp açısı çıktı. Şöyle bakalım. Evet. Evet. Sevgili Başaklar, somut ve reel gerçek dediğimiz zaman öyle bırakmak istemedim. Çünkü derin acıyı da anlatır. E, bu acıların geçmesi için her iki tarafta e, çaba gösterecek. Bununla ilgili sistemde bir fırsat verecek ve tamamlanma çıktı arkadaşlar. Dünya kartı artık hikayenin sonuna gelindiğini, e, bu ayrılığın sonuna gelindiğini, yeniden e, aşkla, tutkuyla, sevgiyle güzel bir karttır. E, tamamlanacağınızı e, gösterdi. Tabii e, bunlar kolektif okumalar olduğu için tüm başaklar e, buna uymayacaktır. E, birebir okumalar için Instagram adresinden, açıklamalar kısmından bana diye adresimiz orada, Instagram'dan e, D M'den bana ulaşabilirsiniz. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Ee, ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa, Kutup Yıldızı da Kutup Yıldızı'nı desteklerlerse bizler de mutlu oluruz. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın. Bugünlük bu kadardı.